Evet, orta kat 3+1 dairemize giriyorum şu an. Hemen girdim. Sağ tarafta bir ebeveyn yatak odası. İçinde güzel bir banyosu var. Şöyle penceresi var dışarıya. Burada odaların hepsi otomatik panjurlu. Yani evlerin hepsi otomatik panjurlu. Şöyle banyo. Tabii ince temizlik yapılmadığı için çamaşır makinesi alanı, duş. Hemen solda çocuk odamız bir tane. Yeterli standartta. Hemen üçüncü odamıza geliyorum. Bu da güzel bir oda. Hemen mutfağa geçiyorum. Gayet güzel ve yeterli bir mutfak ve balkon. Hemen salonda gayet güzel bir salonumuz. Tavanlar gayet güzel. Etraf yeşil alan, park ve çevre yolu şöyle. Güzel.